Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, drone yapmaya çalışacağız. Böyle gördüğünüz gibi pil yatağı. Bu bu pil yatağı gördüğünüz gibi. E, bir dakika açısını değiştireceğim şunun. Şöyle. Tamam. E, şunu şöyle koydum. Tamam. Şimdi e, bu pili e, kenara koyuyorum. Belki lazım olur. Ondan sonra bunları şöyle bunları şöyle yapacağız. Şöyle. Bir dakika. Şöyle koyacağız. Tamam, oldu. Şimdi bu pil yatağını şununla eşleştireceğim. Ee, gördüğünüz gibi drone pervanesi iki tane şu motor var içinde. Ee, şunu kenara koydum bir tanesini. Öbürüne ucunu açayım biraz. Evet, ucunu açtım. Ee, şimdi siyahla eşleştireceğim. Ondan sonra beyazı da kırmızıyla eşleştirdim. Şimdi dönecek birazdan. Niye dönmedi? Dönmedi. Öbürünü deneyeceğiz. Bozuldu mu artık? Ne olduysa anlayamadım. Neyse. Alalım direkt şunu şöyle koyayım öbür tarafa. Bunu buraya böyle geçirdim. Bakın dönüyor. Durdurdum. Döndürdüm. Bu arada bu elim elimi kesti bakın. Şöyle. Görüntü de pek net değil. Neyse. Bir kere daha deniyoruz. Bu bu ikincisiyle deniyorum bunu.
Ee, bir de şey denemiştim ben. Ee, şu küçük ampulü yakmaya çalıştım. Ee, kısa devre yapmıştım. On, onda da devre yanıyordu az daha. Ee, elim yandı biraz. Az daha devre yanıyordu yani. Şöyle de oldu. Göstereyim. Dönüyor. Bıraktım. Bıraktım, döndürdüm. Bıraktım, döndürdüm. Bıraktım, döndürdüm. Bıraktım, döndürdüm. Böyle işte. Bu öbürü. Ee, bu da farklısı, iki tane var. Gördüğünüz gibi. Ee, ve işte e, şunun üzerinde de çalışmalar yapacağım. Buna bastığın zaman e, bir tanesi dönmeye başlayacak. Kapattığın zaman öbürü dönecek falan. Onlara çalışacağım. E, deneyeceğim işte nasıl oluyor diye. E, pil yatağında da olmuştu. Bir kere de pil yatağında deneyeceğim. Pil yatağına pillerimizi şu şekilde koyuyoruz. Yaylı alana arkası gelecek. Yaylı alana pürüzsüz alanı gelecek. Yaylı alana. Ondan sonra öbür yaylı alan, yani tersi. Oraya da öbür, öbürsünün arka tarafı gelecek öbürkünün. Takalım. Taktık. Şimdi en iyi hangisi dönüyor? En iyi şu dönüyor. Onu deneyeceğim. Bunu siyahla kırmızıyla eşleştireyim. Siyahla dönmedim işte. Yapmaya çalışacağız. Tamam. Öbürünü de kırmızıyla mı? Yok, kırmızıyla eşleştirdik. Aha, dönüyor. Aha, kablo dolandı. İki, iki kat pil daha güçlü olduğu için daha fazla yanacak. Yani daha fazla, daha hızlı dönecek. Yanlış söyledim. Elimi alayım. Elimi kesebilir. Çünkü bir kere denedim, kesti. Bakın bıraktım.
Bir tane pille denediğimde nasıl ses çıktı, şimdi nasıl çıkıyor? Çok daha fazla. Ee, neyse arkadaşlar, ee, bir sonraki videoya görüşürüz. Ee, drone hazırlığı yapıyorum. İkinci drone hazırlığı videomda görüşürüz. Bay bay.